Ne oldu lan? Allah!
Orospunun oğlu.
Ya salak ya. O.
Ya salak dersen öyle yersin ya da işte.
Aptal yaratık.
Lan amına kodum, elimde loot var. Arkanda arkanda, koş koş arkanda.
Çağatay! Çağatay!
<laughs> Ayağa kaydım oğlum.
Şur çok. Kaç.
Ne olacağını tahmin etme ya, vazgeçtim.
Osman. Osman gidelim.
Diyoruz haydi.
Ve dur, can yok lan burada, can upgrade falan.
Yürü git al o zaman abi.
Senin kaç HP'in var amına kodum? Senin kaç HP'in var amına kodum?
50.
46 canım var. Ben talep ediyorum. Bunu ben kullanacağım.
Git ama hayır.
Benim 46. Ben daha çok hak ediyorum. Ben daha çok hak ediyorum. Benim 46 canım var.
Yapıyorum ben. Kaç kere öldün amına.
Ya siktir git ya. Bir sikim yaptığın yok. Bir sikim yaptığın yok. Bir sikim yaptığın yok.
Upgrade'imi vereceksin mi?
Ben buna talep ediyorum. Ben talep ediyorum. Benim daha can. Atabey hangimiz almalı? Atabey hangimiz almalı? Benim canım daha.
Al,
Ama onun canı çok. Ama onun canı çok.
Canımı ver.
Hala Çağatay mı alsın Atabey? Onun canı çok.
Lan beyler. Beyler yardım.
Allah rahmet eylesin.
Şu mal yaratı tutun böyle. Dövek şunu
Elması aldı, elması aldı.
Aga şunu tutun, 3 kişi kaldırırız mı ya?
Ha?
Vur yere, vur yere. Vur yere.
Vur yere.
Dövün amına kodumun bebeğini.
O neydi la öyle?
Onu niye tuttun? Niye tuttun?
Atabi yüzüne gelemez ki zaten amına koyayım. Atabi çok şey yapıyor. Bayrak oynuyor. Hah gel.
Amına koyayım, kafayı tuttu.
Hayır.
Eleman kafayı tuttu ya. Bu ne lan dedi ve tuttu amına koyayım.
<laughs> Bu ne lan? Ah be.
Tamam.
Aferin finansal köle.
Tamam. Ben şunu arabaya koyayım. Beyler arabaya geçin. Abi ya. Ya abi. Beyler.
Ananı.
Ölecek gerizekalı. <laughs> Mal. Mal.
Adam niye patladı lan?
Oğlum.
Abi adam niye öldü ya?
Oğlum nasıl öldürdünüz adamı?
Bokumu ye Çağatay. Bokumu ye.
Alperen bağıracak. Alperen bağıracak. Alperen bağıracak.
Gel gidelim kanka, gel gel.
Ya. Mal bu çocuk, yemin ediyorum mal ya.